on sekiz yaşındaki otizmli bir genç bir maganda tarafından sokak ortasında acımasızca dövülmüştü. Vicdanları sızlatan bu olay henüz hafızalarda tazeliğini korurken saldırgan şahıs serbest bırakıldı. Gerekçe de adli tıptan gelen otizmli genç kendini savunabilirdi raporu oldu.
İyiyim vallahi iyiyim.
Merdivenden fırlattı değil mi?
Annem. Annem. Hadi huzur yapalım biraz. Huzur yap anneciğim. Ha biraz böyle dur. Tekmeyle bir çocuğu buraya fırlatmak nasıl bir şey? Yani bunu nasıl bir cani yapar? Bir düşün. Hani katil öldürme kastı var. Tamamen öldürme kastı.
Adli tıp kendisini savunabilirdi dedi. Ailesinin gözünden sakındığı otizmli genci döven şehir eşkıyası serbest bırakıldı. Karar vicdanları bir kez daha sızlattı.
Neden engelli bir gence vurdunuz? Neden dövdünüz?
Bir şey söyleyecek misiniz?
Yürekleri parçalayan olay sekiz Mart'ta İstanbul Avcılar'da yaşanmıştı. on sekiz yaşındaki otizmli Taha Alper Behrem teyzesine gidiyordu. Okan Metin adlı maganda kız arkadaşına laf attığı gerekçesiyle Taha'yı sokak ortasında öldüresiye dövdü.
İyiyim vallahi iyiyim.
Merdivenden fırlattı değil mi?
Tekmeyle bir çocuğu buraya fırlatmak nasıl bir şey? Yani bunu nasıl bir cani yapar? Bir düşün. Hani katil öldürme kastı var. Tamamen öldürme kastı.
Otizmli gencin ailesi şikayetçi oldu. Okan Metin tutuklandı. altı aydan bir yıl altı aya kadar hapsi istendi.
Engelli bir gence neden vurdunuz? Neden engelli bir gence vurdunuz? Neden dövdünüz?
Bir şey söyleyecek misiniz?
Türkiye'yi ayağa kaldıran olay hafızalardan henüz silinmemişti ki adli tıptan gelen rapor herkesi şoke etti. Rapor, beden ve ruh sağlığı bakımından otizmli Taha'nın kendisini savunabileceğini söylüyordu.
Annem. Annem. Hadi huzur yapalım biraz. Huzur yap anneciğim. Ha biraz böyle dur.
Ailenin acısını ikiye katlayan rapor sonrası Okan Metin adlı maganda tahliye edildi.